Türk hükümetinin genel af ilan etmesi ve Türklere dil hakları gibi haklar tanıyacak yeni bir anayasa hazırlaması bekleniyor. Kaynaklarıma göre Demirtaş gibi isimler de serbest bırakılacak demiş Gönül Tol. devam ediyor. Bu değişikliklerin gerçekleşmeyebileceği ancak Türk hükümetinin bu konuda anlaşmaya vardığı söylendi. Suriye'nin kuzeyinde ise PKK bağlantılı gruplar Bazanya yakın KNC ile güç paylaşımına gidecek ve bazı askeri güçlerini Suriye ordusuna entegre edecek kuzeydeki Suriye Türk birliğinden bahsediyor. Zaten Mazlum Kobani ve Mesut Bazani geçtiğimiz hafta bir araya gelmişlerdi. Onun belli ki oluşturuldu. Devam. Bu özel yönetim modeline dair detaylar henüz net değil. Görüştüğüm kişilere göre Kuzey Irak'taki Kandil'de bulunan PKK kadroları da anlaşmaları, bu anlaşmaları, bu kabulü kabul etmiş durumda. Gelinen bu noktayı, bu müzakereyi kabul etmiş durumda diyor. Her bir satırı deve dişi gibi kulisler içeren, içeren bir ...ex platformundaki mesajdı, haberdi, bilgiydi, duyumdu bu. Ve e, belli ki Türkiye'li kaynaklar da bunun dünyaya ilan edilmesini istemiş olabilirler. Çünkü Suriye'de yeni bir biçim mağara dışişleri bakanı Marco Rubio onaylandı Trump yönetimi gündemde ve Suriye'ye danık olarak yeni bir şekillenme Biden'dan sonra ne biçimde olacak bu beklenirken bir İngilizce mesajda Türkiye hükümetinin duruşu da elbette dünyaya cümle aleme ilan edilmiş olabilir. Anemsemek gerekiyor, altını çizmek gerekiyor. Dönelim Ümit Özdağ'a, Ümit Özdağ tutuklandı. Halkı kin ve düşmanlığa tahrik söz konusuysa Ümit Özdağ şahsında detaylı bir inceleme icap eder. Geriye doğru yıllardır eylemleri, lafları, çektiği videolar ortada özellikle Suriyeli sığınmacılara yönelik olarak. Fakat bu hemen damdan düşer gibi bugün olduysa, o gün yapılmadıysa, 5 yıldır 6 yıldır bu beklendiyse e orada da siyasi bir hesap vardır. Deman, hukuksuzluğsa bu onunla başlamadı. İlk defa bir siyasi parti genel başkanı çutuklandı gibi bir hava veriliyor. Öyle değil. Onunla da bitmeyecek. Suçu yoksa çıkar demek rovanşizm. Orada katılmıyorum. Katılmadığımı daha önce söylemiştim. Türkiye mahalleleri halen öteki mahalleye yargı infazını savunurken kendine adalet e talep ediyor. Maalesef. Mücella yapıcının e bir, birkaç dakika önce bir yangınla ilgili attığı mesajı paylaştığı mesajı paylaşmıştım. Oraya müracaat. Yani bu böyle hiç değişmedi. Hukuk derken, yargı derken, adalet derken, siyaset derken, ifade hürriyeti derken, insan hakkı, insan onuru derken, sadece kendine dokunduğunda, başkası infaz edilirken, linç edilirken, başkası hakkında işlem yapılırken, maalesef, kursar, rutin haberi bile paylaşmıyor. Soğuk bilgiyi bile paylaşmıyor. Önüne arkasına yorum kaymadan, düz neyse enformasyon, onu bile verme gereği duymuyor görmüyor, duymuyor. Birkaç örnek getirdim, tutuklanan gazeteciler. Bir hatim 13 gazeteciyi tutukladı bir ay içinde. Altı ise cuma günü gözaltına alınarak tutuklandı. Bir tek satır haber yok. Sonra basın ifade evliyeti. Özellikle durum güncellemesi için halen erken diyorum, buradaki yorum benim. Cem Toker bu doğru değil demiş işte ilk defa bir 12 Eylül'den sonra ilk kez bir siyasi parti genel başkanı tutuklandı. O kadar da sağır ve farklı bir genel kültürle yürüyorlar ki enteresan. 12 Eylül'den sonra ilk kez bir genel başkan tutuklandı diyorsunuz. 44 yılda bir ilk filan. Yani Cem Töke bizim diyor genel başkanımız e, teskilat bütçeleri konusunda mahkum edildi. Devlete yalan beyandan cezaevine gönderildi diyor. İbara Demokrat Batı haberi mi Cem Toker yazmasaydı haberim olmayacaktı. Fakat sadece o değil. Serhat'in Demirtaş çeken yüksek Dağ yıllardır içeride 8 yılı doldurdular 9. yıla girdi. Başkaları da var. 12 Eylülden hemen sonra ve gözaltına alınıp tecrit edilen genel başkanlar var. Yerleşik havlu Türkiye'de. Yaşanan mağduriyet mağduriyet olsun olmasın ancak kendine ya da mahallesine özel bir ilk olarak sunuluyor maalesef. Bedine Mamedoğlu paylaşmış. Apo'nun talihesi konuşulurken Özdağ'ı tutukladılar İsmail Saymaz tweetine. Cevaben, mülteciler hakkında kullanmadı nefret söylemi kalmadı. Ülkedeki öksü kesimlere şiddet nefret söylem pratiği sundu cesaret verdi. T Türk halkı hakkında söyleyebileceği bütün açı söylenlere her defasında yenileceği... Ahmet Spor hakkında demediği şey kalmadı. Daha ne kaldı? Diyor ki benzer bir tweeti Eren Keskin'de paylaşmış. İsmail Küçükkaya Halk TV'de Den Parti'nin Ümit Özdağ'ın tutuklanmasına neden karşı çıkmadığını eleştiriyor. Peki Ümit Özdağ... İçerideki Türklerle ilgili... En ufak bir cümle söyledi mi? Bir çıkış yaptı mı? Orus olmazlar. Ritmi işte, açtık. Ahalle. Mahalle bölünmesi. Ayrılması. Yarılması. Danelim Trump 2.0 dönemi başladı. Trump kararnameleriyle konuşuyor ve bunun sonuçları elbette takibi duruyor. Resmi verilere göre... Türkiye'yi ilgilendiren tarafı 2022 sonu itibariyle ABD yasal dışı yollardan giriş yapan Türkiye vatandaşı sayısı 22 binin üzerinde. 2023-2024 rakamlarıyla sayı artabilir bilmiyoruz. Tümü kaçak durumda yine dönem dakibetleri belirsiz iade edilebilirler. Ee, ...yine bir e, karar çıkardı Trump. ...federal e, göçmenlikçi kolluk kuvvetlerine... ...kilise, hastane, okul gibi hassas kabul edilen alanların içinde... ...veya etrafında göçmenleri tutuklama yetkisi verildi... ...eskiden böyle bir durum vardı... İnsanlar kiliseye veya hastaneye yetişerek... E, ...şey sığınarak... E, ...ne bileyim... ...güvenlik güçlerinin kendilerini tutuklaması... ...veya kendileri hakkında işlem yapmasına... ...engel olabiliyorlardı, set çekebiliyorlardı. olardı... ...o da kaldırmış... ...şimdi... Trump ve göçmenlerle ilgili konuda bir şey ayırmak lazım. Trump bütün göçmenleri paketleyip gönderecek ya da hepsini sınır dışı edecek diye bir şey yok. Orada bir e, yanlış biliyor. Trump ile ve göçmenlerle e, mücadele ediyor. Yani herhangi bir belgesi olmayan ve bir biçimde işte yasal dışı yollardan ülkeye giriş çık yatmış. ...göçmenlerle. Onun mücadelesi o. Çıkardığı... ...kararlar veya kararnameler veya emeller de... ...bununla ilgili. Bunun altını çizelim. Yasal olarak... ...göçmüş olan, belgesi olan, ne bileyim... ...belli bir oturma hakkı olan, ne bileyim... ...green card olan, neyse bu tür... ...insanlarla ilgili ilk aşamada... ...bir meselesi yok. Bunu söylüyor zaten. Nitelikli göçmenlerle bir meselemiz yok bunun... ...bizim diyor. E, konu... ...illegal göçmen konusu ama işte... ...Türkiye'den on binlerce insan girmiş ve onlar da... ...şu anda başlarına neler geleceğini... ...merak ediyor. Bakalım ne olacak... Bütün sınır kapıları da özellikle güney sınırlarına talimatlar gitti. Uygulama başladı deniyor. Bunun takibini sürdüreceğiz. Düzensiz göçmenlerin 4 milyondan fazlasının Meksikalılar oluşturuyormuş bu arada. Hani Türkiye planlıyoruz diyoruz ama ağırlık Meksikalılar da toplu olarak hepsini sınır dışı etmeyi planlıyor. Düzensiz, illegal, herhangi bir belgesi olmayan sığınmacılardan bahsediyoruz. Ama o bile işte milyonlar sadece 4 milyon Meksikalı. Trump 2 bu merak ediliyor. Ama ağırlıklı olarak kendi ülkesinde ya da yani Amerika'da ortaya yani vaatlerini hayata geçirmesi ile şu anda konuşuluyor. Elbette Grönland, Panama veya işte Meksika Körfezi gibi konular, Kanada ile ilgili konular var. Şu anda çok fazla Avrupa'yı enteres bir durum yok. Ondan dolayı da zaten İngiltere'de olsun Avrupa'da olsun herkes kendi gündemine döndü. İlk gün Trump'un 20 treni ve imzaladığı kararnamelerle ilgili çokça haber vardı ama ikinci günden itibaren buna ara verildi. Şimdi burada da ee, Trump özellikle 10 emire e, atıfta e, bulunarak e, executive order yani başkanlık emri olarak da çevirebilirsiniz İngilizce'de e, Musa diyor sadece 10 emirle yetinmişti ben diyor onu geçtim yani başka bir dönem başladı filan ve bu şekilde de Times karikatürize etmiş ikinci günü de imzaladığı ee, kararlar dikkat çekici. Bunlardan bir tanesi John Bolton'a ki eski danışmanı e, güvenlik statüsünü iptal etti ve korumaları geri çekti. O da onun üzerine bir açıklama yaptı. Hayal kırıklığına uğradım ama şaşırmadım diyor. Trump daha önce ABD gizli servisi tarafından sağlanan korumayı sona erdirme kararı aldı. Biden'ın ulusal güvenlik politikalarına yönelik eleştirilene eleştirilene rağmen 2021 yılında bu korumayı bana uzatma kararı almıştır diyor. Yani Biden, Bey'in ayrı görüşte olmadığı halde, ona eleştirdiğim halde ee, korumaları uzattı ha, e, Koruma tedbirini uzattı Ama Trump bunu yapmadı Trump bir de tabii elbette itikamcı bir zihniyette hareket ediyor John Bol Bolton'dan e, itikam almak amacıyla yaptı. Yani korunması gereken bir kişiyi Kişinin bütün güvenlik çemberini iptal etti e, Bu yanıyla de Gerçekten düşünülmesi ve Kokulması gereken biri <laughs> Ne diyeyim Şimdi Trump meselesinde e, Donald Trump'ın annesi bir İskoç adasından New York seçkinler kulübüne diye bir haber çıktı örüme düştü. The Times veya başka bir İngiliz gazetesinde olabilir. Marianne. 20. yüzyılın başlarında ABD ve Kanada'ya seyahat eden 10 binlerce İskoç'tan biriydi. Yani Amerika başta esasen bir göçmen ülkesi. Tamamen işte özellikle Avrupa'dan göç edenlerin ülkesi. Öze Güney eyaletleri itibariyle de Güney Amerika'dan göç edenlerin ülkesi. Trump da herkes gibi bir göçmen ailesinin çocuğu. E, Biden da öyle. Biden Irish ben İrlandalıyım diyor. Yani İrlanda göçmeni ailesi ataları büyük kıtlık döneminde 1800'lerin ortalarında İrlanda'daki büyük kıtlıkta kıtlık nedeniyle milyonlarca insan hayatını kaybettiği göçtü. Orada Kraliçe Victoria dönemi, Kraliçe Victoria'nın da o var. O da o dönem ailesi göçenlerden ve Joe Biden Herkes göçmen esasen. Ama dedim ya orada işte yasal göçmenle illegal göçmeni birbirinden ayırıyor Trump şimdilik. Elon Musk'ın e, Nazi selamı ya da işte Roma selamı salut diye geçiyor, konuşuluyor. Biri e, önüme düştüğü X platformundaki X platformunun logosunu bu şekilde resmetmiş. Bu da konuşuluyor. Hares kastesi. E, İngiltere şey, İsrail'de marif görüşleriyle, hükümete marif görüşleriyle tanınan bir İsrail gazetesi, antisemitik komplo teorilerini yaymayı seven zengin adam nasıl el sallayacağını unutmuş görünüyor demiş. Evet, kalbim sizinle gibi bir şekilde e, bir işaret yaparken bu tam anlamıyla Nazi selamını çağrıştıracak bir harekete döndü. Haliyle bu mesajın eleştirilmesi işte Hitler'in selamı gibi eleştirilmesi son derece yerinde. Unutuluyor Mussolini de Mussolini de faşist lider İtalya'da ikinci Dünya Savaşı ve öncesindeki dönem itibariyle aynı selamı veriyordu. E, X'ten kopuşları e, hızlandırdı tekrar. Blue Sky'a doğru bir yanelme var fakat belli ki ilerleyen dönemde Elon Musk'ın atacağı adımlar X'ten Exodus deniyor. Yani işte büyük kaç büyük taşınma. X'ten ...veya başka platformlara veya işte... ...Blue Sky gibi platformlara... ...o daha da puzlanabilir... E, ...zaman içerisinde... ...burada da... ...Trump'ın e, yemin ederken... esasen işte bir bombayı patlattı falan gibi... ...bunu e, çeşitli... E, ...çizgi filmlerde veya filmlerde... ...görmüş olabilirsiniz... E, ...bir ile işte karikatürlerdeki gibi... ...Trump'ın projeleri... ...patlamaya mahkum gibi bir havası var... E, ...karika şeyin... E, Karikatürde verilen mesaj yani baş yani e, şeyi patlayacak yani vaatleri patlayacak yoksa ve, bir şey değiştireceği yok manasına geliyor bekleyip göreceğiz. Ben o kadar şey değilim e, açıkçası e, vaatlerinin boş olduğu kanaatinde değilim hayata geçirme konusunda. İngiltere ile meselesi de var e, özellikle Number yani İngiltere Başbakanlık konutu da Trump'ın iş, iş başına gelmesiyle gelişmeleri yakinen takip ediyor. Ekonomik sorunlar var İngiltere'de ağırlıklı olarak. Ulusal sağlık sistemiyle ilgili problemler var. Taşımadan pek çok alana kadar emeklilerle ilgili, ücretlerle ilgili hemen her alanda problemler var. İngiltere bu problemlere imonlaşmış durumda. İşçi Partisi iktidarı, e, iktidarı da 6 aydı, 6 aydır 6 ayı geçti iktidarda. Bekleneni veremedi ve gün geçtikçe reseğini kaybediyor. Ülkede vaktinde bir seçime ihtimal verilmiyor. Daha erken bir seçim yapılırsa ne olur? Gerçekten bunu kestirmek zor. Para İngiltere'yi terk ediyor. Özellikle Brexit'ten sonra. Ve son verilere göre her 45 dakikada bir milyonerin ülkeyi terk ettiği verisi baş. Var. O açıdan zor bir dönem. Ancak İngiltere'nin eski başbakanı, önceki başbakanı, yani bundan önceki başbakan Rişi Sunak'ta, işi Sunak'tan önceki başbakan.